Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün e, sizlerle birlikte video çekiyoruz. <clears throat> Bugün e, sizlerle birlikte evimdeyim. E, bugün video çekiyoruz öncelikle. E, şimdi Among Us'un çocuğunu ziyaret edeceğiz sizlerle birlikte. E, bugün Among Us'un çocuğunu ziyaret edeceğiz sizlerle. Bu arada bugün e, şehre hala bir yer yaptırmadım üç haftadır. E, yarın ben gideceğim, onun videosunu çekip şehre yaptıracağım. E, şu bölgeye hot e, ne yaptığımı ben topluluktan geçen size üç hafta dedim ne, ne yaptıracağım ama onu size yarın soracağım, ha, yarın açıklayacağım. Bugün değil, bugün Among Us'un çocuğunu ziyaret edeceğiz. Seyirhan Ser, Seyhan Caddesi burası. Evet, burası Atatürk Caddesi. Neyse şimdi gidelim bakalım Among Us'un çocuğunu ben ziyaret edeyim öncelikle. Ya bak Among bak bak çocuğum, seni hastaneye götüreceğim, hastasın. Ya bana ne ya, kan tahlili isteyecek, vermeyeceğim kan tahlili, bana ne? Ya istemez senden kan tahlili, merak etme. Ya bana ne, Osman Tosun Kral bana dedi, ben hemen kan verdim başım döndü dedi. Ben ya vermezsem ben kan tahlili vermeyeceğim. Ya çocuğum bana güven, kan tahlili istemeyecek doktor. Korkma sen ya, hastasın. Senin başın ağrıyor ya, ne sinüzit mi var, migren mi var anlamıyorum. Gel hadi, kan senden kan tahlili istemez, merak etme. Ya ister bence ya. Yok oğlum istemez. Merak etme. Neyse gel şimdi gidelim ya. Şu randevuyu almaya gidiyorum. Hastaneye geldim şu anda. Merhaba. Merhaba. Şey, ben randevu alacağım ya. Çocuk nörolojisi olur mu? Ya maalesef çocuk nörolojisi yok. Çocuk mühendisi var. Olur mu o zaman? Sadece baş ağrı, başı ağrıyor. Tamam hadi parayı ver. Tamam veriyorum. Al bakalım. Gel çocuğum. Ya bana ne ya? Ya bana ne ya, ben vermeyeceğim kan lan. Ya çocuğum yeter artık ver. Doktor sen kan tahlili istemeyecek. Bu ne? Aşı odası. Yok aşı odası. E, muayene odası. E, burada da muayene odası var. Burada ne var? Burada da e, aşı odası var. Yani korona aşısı. Neyse çocuğum gel. Ya muayene odası. Çocuk psikiyatri odası. Yok ya, Selami Tuncer. Muayene odası Ali Öz Gölsan yok, bu da değil. Oo çocuk. Yok burası dur çocuk muayenesi. Ali Göksan gel çocuğum. Geliyorum. Ne? Doktor bey girebilir miyim? Girebilirsiniz, gelin şimdi. Doktor bey merhaba ya, çocuğum sadece başı ağrıyor. Nasıl yardımcı olabilirim? Ya Allah çocuğum sadece başı ağrıyor. Hmm, başı ağrıyor. Bir tüybelisi var mı? Ya vallahi yok, sadece diyor başı ağrıyor. He, da sinüzit olabilir ya, migren olabilir. Ya çok korkutucu bir şey değil değil mi? Yok korkutucu bir şey değil. Ee, çocuğunuzu e, kan tahlili yaptırmaya götürün. Ya olamaz ya. Çocuğum ya bana ne, vermeyeceğim diyorum, vermeyeceğim, bana ne? Çocuğu bak vermen lazım. Ya bak Among Us. Çocuğuna kan tahlili yaptır bence. Ya vallahi çocuğum yaptırmak istemiyor, başı döner bunun.
Ya dönmez başım, merak etme. Çocuğun başı dönmez, bayılmaz. Ya bayılırım, bana ne ya, bana ne. Neyse gel çocuğum, sana kan tahlili yaptıracağım. Ya git lan başımdan. Lan git. Gel lan hadi. Çocuğum bak sakin ol ha. Gel şimdi kan tahlili yaptırmaya gidiyoruz. Ya bana ne? Ya doktor dedi bak, ben ölmek lazım. Ya bana yaptırmayacağım kan tahlili. Neden korkuyorum, çok korkuyorum. Gel çocuğum, neyse kan odası, kan alma odalarına gidiyoruz. Ya yaptırmak istemiyorum. Başım döner, ölmek istemiyorum. Ya saçma sapan konuşma çocuğum. Kan tahlili oda, odasına gidiyoruz. Hadi gel lütfen doktor dedim. Ya Allah rızası için beni öldürme. Evet sıfır kat kan alma odaları. Hayır ya götürme beni. Artık götürmek zorundayım. Neyse geldik işte. Hayır yapmak istemiyorum kan tahlili, lütfen lütfen. Ya vallahi kan verdim değil mi? Evet senden kan alıyoruz. Evet verdik vallahi. Ya gel git ötüle. He? Bana ne oluyor? Başım dönüyor. Hayır başım dönüyor. Olamaz çocuğa bir şey oluyor. Aa, başım dönüyor. Hayır. Yardım edin lütfen. Başım dönüyor. Bayıldım. Başım dönüyor. Olamaz. Ne, ne yapacağım ben şimdi? Hayır kan tahlili vermeyeceğim ya. Kan tahlili yanlışlıkla verdim. Hayır. Lütfen. Başım dönüyor. Hayır. Ya ben kan tahlili vermek istemiyorum ne olur. Bak vereceksin. Amongus'un çocuğu. Bak hadi gel kan lütfen. Ya vermeyeceğim diyorum kan. Ha, vermeyeceğim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ya doktor lütfen kan vermesem. Ya verme, vereceksin lütfen. Ba başım döner ya, bayılırsın ya, böyle olmaz. Vereceksin. Kaç yaşındasın? Yaşımı söylemeyeceğim lan, geri git. Vermeyeceğim kan tahlili. Anladın mı lan beni? Benim başım döner. Bayılmak istemiyorum. Lütfen vereceksin. Kan vermek istemiyorum. Ha kaçın. Kaçın. Ha lan nereye gidiyorsun am? Among Us'un çocuğum nereye gidiyorsun? Kaç. Hastaneden kaçıyorum. Ulan kan tahlili vermeyeceğim, bana ne? Git lan başımdan. Hı, kan tahlili vermeyeceğim. Kaçın. Kan tahlili yaptırmayacağım. Bana ne lan? Ulan sizin de sizin gibi hastanenize eğitim lan sizin. He, ben kan tahlili yaptırmayacağım lan. Vermeyeceğim kan tahlili. Bana ne lan? Bana ne? Benim başım bayılmak istemiyorum. Ben kan tahlili vermeyeceğim. Bana ne lan? Kaçıyorum Osman Tosun Kral'ın evine. Of ya. Bir çocuğun başı döndü. Benimki de böyle olmasını istemiyorum. Lütfen. Kaçıyorum ben böyle şeyden. Kaçın. Evden kaçıyorum. Osman Tosun Kral'ın evine gidiyorum. Kan tahlili yaptırmayacağım. Osman Tosun Kral aç kapıyı.
Çocuğum nereye kaçtı? Ulan çocuk nereye kaçtı? Doktor çocuk nereye kaçtı? Ya tam kan verecektim kaçtı gitti ya. Ya çocuk baş dönmesinden korkuyor. Bir çocuğun başı dönmüştü. Neyse ya nereye kaçtı? Çocuğum nereye gitti? Ulan kan tahlili de çocuk vermedi ki. Ya valla kan tahlili yaptıralım. Bak yaptırmazsak yoksa iyileşmez, bu baş ağrısı gitmez. Ya hemşire bey valla çocuğun baş dönmesinden korkuyor. Bazılarında öyle oluyor, bazılarında olmuyor. Neyse ben şimdi gideyim. Çocuğum nereye kaçtın? Allah'ım yarabbim çocuğum gitmiş ya. Çocuğum niye kaçıyorsun hastaneden? Kan tahlili yaptırmak istemiyordu. Çocuğum nereye gittin? Ha nereye kaçtı bu çocuk ya? Kim bilir şimdi nereye kaçmıştır. Kan tahlili yaptırmaktan bayağı korktu. Kan tahlili yaptırmaktan gerçekten cidden korktu yani. Başı dönecek diye. Ama bazı çocuklarda öyle olur. Çocuk bazı çocuklarda öyle olur. Ya çocuğum niye kanlar, kan tahlili yaptırmaktan kaçıyorsun? Niye? Gerçekten şunu söyle yani. Ben niye böyle yapıyorsun? Kesin Osman Tosun Kral'ın evine kaçmıştır. Neyse gideyim şimdi ya. Of ya kan tahlili yaptırmaktan kaçıyor yani. Kan tahlili niye yaptırmak istemedin? Anlamıyorum. Gerçekten niye kan tahlili yaptırmak istemiyorsun gerçekten ya? Of ben Among Us'ı çocuğun. Osman Tosun Kral aç kapıyı, ben Among Us. Lütfen aç kapıyı. Geliyorum. Gel Among Us, ne oldu? Ya Osman Tosun Kral ka- Ne oldu vallahi Among Us? Ya çocuk kan tahlili yaptırmak istemiyor ya. Ne? Kan tahlili mi? Ulan çocuğuna niye kan tahlili yaptırıyorsun? Ya yaptırmak istemiyorum valla. Vallahi Among Us çocuğuna kan tahlili yaptırmak kusura bakma izin vermiyorum. Çocuğun başı çocuğun başı döner. Geçen ben kan tahlili yaptırdım, benim başım döndü. Bayıldım, az kalsın bana bir şey olacaktı. Çocuğuna niye yaptırıyorsun? Ya çocuğun başı ağrıyor, bir çocuğun doktor dedi çocuğun ya migreni var, tünütüsü var. Ya yaptır, doktora yaptırmasını istiyor. Vallahi nasıl yaptırmasını istiyor ya? Çocuğun bak kan tahlili vermen lazım. Ya bana ne, vermeyeceğim lan, vermeyeceğim ulan. Ulan sizin gibi böyle bir iş mi gördüm? Vermeyeceğim kan tahlili ya, başım döner diyorum. Vallahi vallahi öyle diyorsun. Neyse ya doktor. Vallahi benim doktor arıyor ya. Ne yapacağım? Alo doktor. Ey doktor, çocuğun niye kan tahlili vermiyor? Ya çocuğun kaçtı işte ya. Başı dönecek diye korktu. E, kan tahlili hemen verin yoksa sizi. Yok verin yani, çocuğun korkuyor mu kan tahlili vermekten? Vallahi korkuyor. Vallahi Among Us. Çocuğun yani vermesi lazım. Yoksa ben çocuğuna ilaç veremem. Başı hep böyle ağrır. Bu arada çocuğunu M R'a da koyacağız. M R. Vallahi çocuğun kan tahlili vermesi lazım. Vermezse çocuğun başı ağrır. Başı ya döner dönmez. Şey olur ya. Tamam vermeyeceğim çocuğum verirse vermek zorundasın. Ya ben vermek istemiyorum kan tahlili. Ver bana ne ya? Vallahi çocuğum. Ay çocuğum diyor vallahi Among Us, vallahi Among Us senin çocuğun gerçi vermek istemiyor Among Us. Vallahi gerçekten hiç vermek istemiyor ya.
Baş dön ben iğneden acımasından korkmuyorum. Baş dönmesinden korkuyorum. Vallahi bir çocuk kan verince bayılan çocuklar videosunu izliyorum. Herkes de kan tahlili veriyorlar, başı dönmüyor. Sen iyi ki sen bana söyledin. Ben ben, ben baş dönmesinden çok korkuyorum. Vallahi neyse Among Us yap. Neyse. Neyse Allah kan da vermek istemiyor. Bu arada çünkü çocuğu Among Us çocuğu nasıl ikna edeceğiz? Gerçekten çocuğu da kan vermek istemiyor. Bence onu onun baş ağrısı geçmesi için ne yapmalıyız? Bu arada neyse burada ben size videomuz bu kadardı. Sizce videomuza tıklayın ve videolarımıza siz de tıklayın, Minecraft videolarımıza. Hadi bakalım hafta sonu bu videoları, hafta içi Minecraft ve gezi videoları gelecek. Ee, gezi videoları öyle çok kolay gelmeyecek. Hadi bakalım size videomuza tıklayın. Tıkla tıkla size tıkla. Siz videomuza tıklayın. Ben size yarın videoda görüşürüz.